Evet, herkesin maskesi var mı? Ver elini. Gel. Bana bana. Gel. Ver elini.
Nevşehir'de yaşıyorum. 6 sene oldu. Şimdi çıktım. Adım Rahmetullah Özbek. Yurt dışına gitmek istiyorum. Yurt dışına gitmek istiyorum. Bugün çıktık tekneyle. Jandarmalardan güvenlik sahilinin tarafından yakalandık. İzmir'de. İşte zor yani ondan dolayı şeye getiriyor. Allah razı olsun, bizi yakaladı. Getirdiler. Maske falan dağıttılar. Bize yardımcı oldular. Allah razı olsun.